Birçok insanda iki kemik arasındaki kıkırdak yapının kalınlaşması şeklinde gelişen bir eklem hastalığı vardır. Adına iltihaplı romatizma denilen bu hastalık neden oluşur? Kıkırdak ve tendonlardaki problem tam olarak ne zaman başlar? Bu ve bütün soruların cevabını videomuzda bulacağız. Kan akışının azaldığı ve lenflerin yeterli ölçüde beslenemediği zamanlarda bu hastalık meydana gelir. Bu birden olmaz, yavaş yavaş gelişir ve zamanla eklem boyutlarının büyümesine yol açar. Öyle bir zaman gelir ki insan artık parmaklarıyla işini yapamaz olur. Buna Çince'de Wei Shuan denir. Bu meydana geldiğinde küçük ya da kılcal kan damarlarındaki mikrosirkülasyonlar bozulur. Peki bu sorunu nasıl çözeriz? Bunun çözümü hiç de zor değil. Bunu bir takım egzersizlerin yardımıyla çözeceğiz. Bakın bu bir kase, bu da bir tabak. İnsan elinin parmaklarında ise üç kemik vardır. Bu şekildedir. Her biri bir çizgiyle ayrılmıştır. Her parmağımız da aynıdır. İşte egzersizimizde beş parmağımızın tüm kemiklerini bir araya toplamak ve sıkmamız gerekiyor. Bunun için avucumuza bir tabak alıyoruz ve parmaklarımızın ilk eklem bölgelerinden tabağı kavruyoruz. Bu boyutta bir tabağı tutmak zor geliyorsa biraz daha küçük boyutlarda bir tabak kullanabilirsiniz. Yaşlıların elleri küçük olduğu için daha küçük tabak kullanabilirler. Bunun zaten bir standardı yok. Elinizi rahatça açabileceğiniz bir tabak kullanmanız yeterlidir. Örneğin benim için bu tabak rahat. Gördüğünüz gibi beş parmağımı da bir arada tutabiliyorum. Elimi düz bir şekilde ama güçlü ve gergin bir şekilde tutmuyorum. Kolumuz düz olmalıdır. Bunun nedeni kanımızın kol boyunca iyi dolaşabilmesidir. Böylece kıkırdak ve tendonlar düzleşir ve gerilir. Şimdiye kadar sadece bir el için göstermiştik. Şimdi ikinci ele geçiyoruz. İşte bu şekilde bu egzersizimizi iki elimizle yapmamız gerekiyor. Bunun nedeni sağ ve sol tarafınızı aynı yüzeyde geliştirmenizin gerekmesidir. Bu uyumu sağlayamazsanız birer engelli adayı olabilirsiniz. Sağ ya da sol yönde bozulmalar meydana gelebilir. Bu egzersizimizi dik bir şekilde durarak yapmalıyız. En az on dakika bu şekilde durmalısınız. Fazlası size kalmış. Ne kadar çok bu şekilde dengede durabilirseniz sizin için o kadar faydalıdır. Bu egzersizimize başlarken bu şekilde kollarımız önde olacak şekilde başlayabiliriz. Ardından yavaş bir şekilde kollarımızı yana açıyoruz. İç ritmimizle uyumlu bir şekilde bir salıncak gibi sallanıyoruz. Sonra ellerimizi kapatıp yine öne getiriyoruz. Bu hareketle sırt tendonlarımızı da çalıştırıyoruz. Salıncak yapıyoruz. Bunu tekrar tekrar gösteriyorum.
Bu egzersizimizle birlikte ellerimizin tendonları her iki yönlü de çalışır. Daha sonra sırt tendonları işin içine girer. Bu egzersizle birlikte sırt, kollar, parmaklar, kısacası her şey kan ve enerji dolar. Şimdi çalışma prensibini açıklayacağım. Bu tabak tutma hareketiyle elinizin bu bölgesindeki tendonlar gerilir. Tendonların ve kasların bu işbirliği sayesinde parmaklara giden kan dolaşımı iyileşir. Kan daha fazla oksijen ve vitamin taşır. Bu sayede iltihaplı romatizma hastalığı kademeli olarak iyileşir. Elinizdeki hissetme duygusu da daha da artacaktır. Bazen ellerinizde bir sertlik hissedersiniz ve ellerinizi açamazsınız. Adeta parmaklarınız yapıştırılmış gibi olur. Bunun nedeni tendonlarınızın kuruması ve artık zamp gibi bir form almasıdır. Parmaklarınızın bu kısmında kayganlaştırıcı içeren dokular ve eklem torbaları vardır. Bu deri altındaki dokular kurur ise bu tendonlara baskı uygular ve bu durumda normal metabolik süreçlere etki eder. Egzersiz yapmaya başladığınızda tendonlarınızın esnemesi çok zordur. Bu onların enerjiyle dolduğu anlamına gelir. Tendonunuzu tamamen germeniz imkansızdır. Aksi takdirde zarar görecektir. Bu hareketlerin genliği bu nedenle küçüktür. Tendonlarınızı çalıştırmak için bu on dakikalık egzersizi uygulamalısınız. on dakika boyunca ellerinizde bir tabakta durursanız tendonlarınız sıkılır ve kapatılır. Daha sonra ellerimizdeki tabakları bırakıyoruz ve ellerimizin parmakları açık olacak şekilde duruyoruz. Bu şekilde de beş dakikaya yakın durduktan sonra ellerimiz ısınmaya başlayacaktır. İşte bu ısınma hareketinden sonra tabakla yaptığımız ilk egzersizimizi biraz daha geliştireceğiz. Birkaç hareket ekleyeceğiz. Şimdi her iki elimizde de tabaklarımızı alalım. Bakın bu şekilde on dakika zaten durmuştuk. Daha sonra kollarımızı dirsek bölgesinden bu şekilde kırarak bükmeye başlıyoruz. Göğüs bölgesine doğru çekeceğiz. Bu hareketi yaparken aynı zamanda da başımız iyi günler derken hafifçe öne eğildiği gibi eğilmesi gerekir. Eller yarım daire içinde hareket eder ve başımız onu destekler. Bunu bir süre tekrarlıyoruz. Tekrarımızı yaptıktan sonra dairelerin çapını artırıyoruz. Daha büyük çaplı dairesel hareketler yapmaya başlıyoruz. Bu hareketi de bir süre tekrarladıktan sonra durduğumuzda parmaklarımızda karıncalanma hissedeceğiz. Bu önemli bir egzersizdi ve artık hepiniz öğrendiniz. Şimdi sırada ne var bakalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Söylediklerime inanmayabilirsiniz. Sadece kendiniz deneyin ve nasıl işe yaradığını kendi gözlerinizle görün.
Şimdiki masajımızın adı kağıt masajı. Kağıt masajına geçiyoruz. Biliyorsunuz burada arkadaşımda kalıyorum. Bu kağıdı onun evinde buldum. Güçlü ve sağlam formda gözüküyor ve bence masaj için uygun. Başlangıçta bu egzersizi tabaklarla yaptık. İkinci olarak tabakları bıraktık ve ellerimizle yaptık. Şimdi de üçüncü olarak bu kağıtla masaj yapacağız. Bu kağıdı parmağımıza saracağız ve onu ovalamaya başlayacağız. Sert bir şekilde bastırmak zorunda değilsiniz. Sadece kağıdın derinize sürtmesi hissine odaklanın. Bunu sırayla bütün parmaklarımıza yapıyoruz. Bunu bir kağıt yardımıyla yapmalısınız. Ayrıca rengi de önemlidir. Siyah veya kırmızı kağıt en etkilisidir. Kağıdın sürtünmeyle çıkardığı hışırtıyı duyun. Parmaklarınızı teker teker değiştirin ve bir süre bunu tekrarlayın. Daha sonra ellerinizi değiştirin ve diğer elinize uygulamaya başlayın. Bu masajımızın uzun süre yapılması gerekmemektedir. Sürtünme ise termal bir etki yapar. Bir süre kağıtla masaj yaptıktan sonra artık kağıdı bırakıyoruz ve ellerimizle masaj yapmaya devam ediyoruz. Bakın size gösterdiğim gibi parmaklarınızla ellerinizin dış kısmını ovuyorsunuz. Size kendime özel olarak geliştirdiğim masajı göstereceğim. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Üç parmağımla ellerimi kenetliyor ve daha sonra ellerimi değiştirerek devam ediyorum. Benden sonra tüm hareketleri arkamdan tekrarlayın. Bu sayede elleriniz ısınmış ve ısı da yayılmış olur. Sonra bileklerimizi bu şekilde birleştirerek avuç içlerimiz birbirine sürtecek şekilde masaj yapıyoruz. Bir süre daha diğer masaj formlarına devam ediyoruz ve ellerimiz ısınmaya başlayınca alkış hareketi yapmaya başlıyoruz. Bir elimizi dizimizin üzerine koyarak diğer elimizin içiyle alkışlar gibi ona vuruyoruz. Daha sonra ellerimizi değiştirerek diğer elimize bu masajı uyguluyoruz. Size gösterdiğim gibi hem elinizi hem de dizinizi değiştirerek bu masajı uygulayın. İltihaplı romatizma ellerde başlar ve daha sonra dizlerde kendini gösterir. Sonra kalça eklemlerinize, en sonda ayaklarınıza geçer. Genellikle bu sırayla yayılır. Bu hastalığa karşı dikkatli olmalı ve önleyici egzersizler yapmalısınız. Egzersizleri yaptıktan sonra biraz dinlenin. Bu biraz zaman alacak ama ellerinizde bir rahatlama hissedeceksiniz. Parmaklarınızla bir şey yapmak daha kolay olacak. Bunu deneyin. on beş gün içerisinde faydasını görmeye başlayacaksınız. Bu hastalığın tedavisi kademeli ve yavaş bir süreç gerektirir. Genelde bu hastalık kolayca teşhis edilemeyebiliyor. Bir grip gibi değildir. Kötü havada soğuk aldınız ve hasta oldunuz gibi değil. Bu hastalık uzun süredir yer ediyor ve bunun farkına varmıyorsunuz. Bu egzersizleri yaparak kendinize yardımcı olabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Sağlıklı Yaşam ve Çigong kanalı olarak sağlıklı günler dileriz.